Selam arkadaşlar. ZBrush'ta fırçaları nasıl oluştururuz ve oluştururken fırçaların yönlerini nasıl belirleriz? Bu konu hakkında bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olur. Şimdi şu şekilde fırçamızın bir kalıbını oluşturdum Z modellerde. Bunun hemen fırça şekline nasıl dönüştürürüm? Sağ tarafta fırça bölümüne geldim. Buradan ben bunu fırça olarak tanımlayacağım. Şuraya geçeyim, daha doğrusu Create Insert Mesh dedim. New dedim. Yeni bir fırça olarak bunu tanımladım. Sonrasında bunun fırçanın kameraya doğru pozisyonunu belirliyorum burada. Yine 180 derece döndüm. Bu tarafa doğru birinci bir şekilde alsın diyorum. Burada Draw'a geçtikten sonra From to Mesh kısmına bastığım zaman buraya fırçamı artık seri şekilde bu multi fırça olarak tanımlayacak. Sonra yine 180 derece yukarı doğru çeviriyorum. Bunu hemen Draw'a geçiyorum tekrar. Geçtim bu şekilde. Bunu böyle olduğu gibi sahnenin de dönüşünü yaparak o şekilde de olabilir. Önemli olan kameraya bakış yönünün ayarlanması. Mesela burada da çevirdim. 180 derece. Hemen buradan mesh kaydını yaptım. Burada kameranın, şimdi şöyle yapayım. Shift'e basılı bir şekilde yaptıktan sonra eğer şuraya 4 tanesi kameraya shift ile sabitlenmiş şekilde, bakın burada şöyle hafif kameranın açısını değiştiriyorum. Yani şu şekilde bak oynatıyorum. Bu şekilde bunu şu adamın suretinden de anlayabilirsiniz. Bu şekildeyken bir kayıt daha alıyorum. Hatta şu şekilde dönüştüreyim ben. Burada da hafif yine şöyle kameranın yönünü değiştirdim. Ve bir tane de bu şekilde kayıt alıyorum. Şu ikisinin kamera yönünü tam cepheden görmeyecek şekilde kayıt aldım. Diğerleri tam kamera cephesinde. Bir tane de şu şekilde alayım. Son olarak şöyle olsun. Dediğim gibi burada şu kamera yönünde olabilir. Yani sahneyi de değiştirebiliriz yön olarak. Önemli olan şu şekilde kameranın görmesi. Bunu da kaydettim bu şekilde. Şimdi hemen bir deneme yapalım şurada. Bakalım nasıl gözükecek. Şunu da kapatalım. Daha şunu biraz şöyle sündürürsek.
Bakalım nasıl gözükecek. Şimdi hemen şurada Draw'a geldik. Burada Stroke Curve modu aktif ettik ve Modifiers fırçasından burada Weld Point nokta birleştirmesi yapmayacağız. Sadece Stretch ve Curve Erase. Bu ikisi bizim için şurada önemli. Yani Stretch devamlılığı sağlaması eğiminin, Curve Erase'de yumuşak bir geçiş yapması. Ne demek istiyorum? Hemen şuradan bakalım. Şuradan şöyle bir düz çizgi çektim. Bakıyorum şimdi. Burada depth biraz yükseltelim. Şunu açalım. Hatta şöyle biraz daha zeminden ayrılsın ki nasıl bir şekil olduğunu algılamaya çalışalım. Şimdi burada birinci şeklimiz yine boru şeklinde ve şu yukarıya doğru bakıyor. Diğerine bakalım. Fırçamızın boyunu ayarladık. Şuna geldik. Şöyle yaptık. Bu da yine şunu biraz daha yükseltelim. İkincisinin yönünü bu şekilde verdi bana. Üçüncüsünün yönüne bakalım. Şu açıdan gördüğümüz için bunu da şöyle yine yükseltelim. Bu şekilde verdi. Yani buradaki dönüşleri görüyoruz. Tekrar depth'ini yükseltelim. Bu da bu şekilde. Yani bu dönüşleri buradan sağlıyoruz. Bunun mantığı bu. Buradan tekrar şunu alalım. Burada ne yaptık? Şu üç bölümde perspektif kamera açısını hafif değiştirmiştik. O yüzden artık boru şeklinde vermiyor ve kaygan iki boyutlu şekilde veriyor. Bakın burada hep yönlerini değiştirdi. Şu da perspektif tam cepheden değil, hafif kamera açısını şöyle çevirdiğim 3 çalışma. Burada da yani bu kağıt kesme modunda bu şekilde görüntü veriyor bana fırça olarak. Ama tam cepheden olursa şu şekilde veriyor. Şu 4 şekilde. Hafif yani şu shift basılı olarak tam cepheden resmini çektiğim şu 4 çalışma. Hafif şöyle kamerayı oynatarak kaydettiğim çalışmada şu 3 çalışma fırça olarak bu şekilde görünüm veriyor bana. Buna dikkat etmek lazım. Elimizde şu şekilde bir fırça yapmak istiyoruz. Bu fırça için öncelikle bir fırçamızı kaydediyoruz. Yine create insert mesh olarak new dedik. Kaydettik.
İlk fırçamızın kaydını aldıktan sonra buradan iki şekilde yönlerini belirliyoruz. Şuradan hemen yukarıya kaldıralım. Aşağıdan yukarı olsun. Sahneyi çevirdim burada. Hemen From Mesh dedim. İkincisini kaydettim. Sonra hemen burada hemen böyleyken şunu da yapabilirim. Objenin kendisinin yönünü de değiştirebilirim. Fark etmez. Mesela burada da böyle olsun. 90. Hemen buradan Draw'a geçiyorum. Yine böyle kaydettim. Bunun tersini istersem kendisini, objenin kendisini değiştiririm. İstersem sahneninkini değiştiriyorum. 180. Şu Draw'a geçmem lazım bunun için. Sahneyi değiştirmek herhalde daha kolay. Şuradan yönünü şöyle sahnenin yönünü değiştirmek daha kolay. Böyle. Da şu şekilde bir. Ama şu ince ayarlar mesela hafif döndürmek istiyorsam onu mecburen buradan şu şekilde 45'lik bir açı vereceksem sahnede zor olur bu. Ama buradan yapıyorum. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Nasıl çalışıyor? Şuraya geldik. Şurada görelim nasıl çalışıyor. Yaptığımız fırça. Da hemen stroke geldik. Açtık. Ve şurada ilkten itibaren başlayalım. Şöyle 1 sağdan sola 2, pardon, diğerini seçiyorum. Tersi. Yani bunu bir sürgüyle yönünü ayarlamak seçimini yaptırmamış. Burada her birinde fırçanın boyutu değişiyor mu? Yok, değişmiyor. Kalınlık vereyim ki daha anlaşılsın. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya, derinliği olan bir fırça şekli ve 45'lik açı vermiştim burada da. Yani burada bu şekilde yönlerini istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.